Köyde bir yaz yapımcısı Yusuf Sümer. Köyde bir yaz. Benim adım Yusuf Sümer. Cahit Zarifoğlu İlkokulu bir, bir K sınıfına gidiyorum. Hikayemin adı bir köyde bir yazdır. Kocam, kocaman bir okul sezonunun sonuna geldik. Öğretmenimiz ka, karne, karnelerimizi dağıttı. Vedalaşarak okulumuzdan ayrıldık. Şimdiden öğretim, öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok özlemeye başladım. Ama aynı ama yaz tatilinde yapacaklarımı düşündük, düşündükçe heyecandan içim içime sığmıyor. O, okulun tatil olmasından bir hafta sonra annem, babam, abim ve ablam birlikte amcamın yanına köyüz, köyümüze gittik. Amcam iyi bir çift, çift, çiftçi. Onu çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Yaz tatilimi amcamla beraber geçireceğim. Ailemle köye gittik. Annemler üç gün kaldıktan sonra amcamla gün amcamla ve benimle vedalaşarak geri döndüler. Amcamla baş başa kaldık. Amcam önce bana koyunları beslemeyi öğretti. Sonrasında mısır ta tarlasındaki ot otları temizleyi, temizlemeyi, kürek ve çapa kullanmayı öğretti. Amcamla her sabah erkenden kalkıyoruz. Taze taze süt, köy peyniri, patates, taze yumurtalar ve mis gibi kokan köy ekmeği ile kahvaltımızı yapıyoruz ve sonra günlük yapmamız gereken işleri yapıyoruz. Köyde vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum.
Köyde bir gün daha bitti. Yarın amcamla yine mısır tarlasına gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Çünkü yarın yarın bize yardıma amcamın bir arkadaşı gelecekmiş. Onun da benim yaşlarımda bir oğlu varmış. Yeni yeni bir arkadaşım daha olacağı için çok mutluyum. Bu sabah her zamankinden daha erken kalktım. Amcam kahvaltıyı hazırlamıştı.
Kahvaltımızı yaptık. Hemen koyunları beslemeye gittik. Mısır tarlasına gitmek için sabırsızlanıyorum. Amcam heyecanımı anlamış olacak ki yüzüme gülümseyerek traktöre binmemi söyledi. Tarlaya gitmek için yola çıktık. Tarlaya gittiğimizde amcamın arkadaşıyla oğlu oradaydı. Onu görünce heyecanlandım. Amcamın arkasından onlara doğru yürümeye başladım. Yanına gittiğimde bana elini uzattı. Köyümüze hoş geldin dedi ve adının Mehmet olduğunu söyledi. Mehmet'le çok iyi anlaştık. Bana bir sürü yeni oyun öğretti. Ben de ona bildiğim oyunları öğrettim. Mehmet'le çok güzel zaman geçiriyorduk. Ama dönüş vaktim yaklaşmıştı. Ben köye ama amcama ve Mehmet'e çok anlam anlam alışmıştım. Hiç gitmek istemiyordum. Mehmet'le vedalaşmak <clears throat> için onların evin, <clears throat> evine gittim. Ona gideceğimi söylediğimde o da çok üzüldü ama seneye yine geleceğimi söyledim. Ona en sevdiğim arabamı hediye ettim. Seneye o arabayla birlikte oynamak için sözleştik. Mehmet'e ve amcama veda edip annemlere eve dön, dönmek için için yola çıktık. Köyden ayrıldığım için üzgündüm ama seneye yeniden gel, geleceğim. Günü sabırsızlıkla bekliyorum.
Benim adım Eymen Salih Sevingen. Ünsal Tülbentçi İlkokulu bir B öğrencisiyim. Öğretmenimin adı Meral AKYÜREK. Yusuf Sümer arkadaşımla birlikte yazdığımız hikayeyi inşallah beğenirsiniz.